Suya girdik ya. Tüh. Her tarafım ıslandı ya. Şu hale bak ya. Ah, ah, ah. Oh, hamsi fırtı yiyoruz, çok güzel. Önce ay! Dalın lan dalın. <laughs> Bak bak şu tatlılığa bak. Gel seni götüreyim eve götüreyim. Neyse yeşil yandı. Kendine iyi bak. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Samet'le yani Motolitik'le beraber sabahın 6:30 civarlarında yola çıkmak istedik. Çok fazla uyku düzenimizi bozduğumuz için uykumuz tutmadı maalesef. Dedik ki biz de kanka kahvaltı mı yapsak? Sabah oldu yani. Dedik ki ne yesek ne yesek ne yesek, çorba yiyelim dedik son karar olarak. Baya böyle canımız çekti. Bir kelle paçamız yok mu? Bir mercimek yok mu be kardeşim?
Ayak lazım, paça lazım.
<laughs> Neyse, şu an trafiğin hiç olmadığını varsayıyoruz. O rahatlıkla şimdi Buca tarafına gidip orada yemeğimizi, çorbamızı yiyeceğiz. Kahvaltımızı yapıp tekrardan geri döneceğiz. Daha erken diye planlamıştık ama hadi. Anca çıkabildik evden. Aa, ayaklık ayaklık. Bu ne acemilik ya.
İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Evet, gazlamaya hoş geldiniz arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Twitch yayınlarına başladık biz. Twitch yayınlarında şuradan bir teker denemesi yapsak mı? Sıfır. <laughs> Neyse. İşimiz olmadığı zamanlar yayınlara başlıyoruz yani. Twitch kanalına takip etmeyi, abone olmak istiyorsanız aşağıda açıklama bölümünde linki var. Discord olsun, Instagram olsun, onların da var. Bir de ayrıyetten Twitch'te yaşadığımız olaylar, ne bileyim işte oynadığımız oyunlar falan filan, onların videoları da ben bir tane yeni kanal açtım YouTube'da. Onu da aşağıdaki linke bırakırım açıklama bölümündeki. Oradan da bizim işte Twitch'te yaptığımız şeylerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi gazlama zamanı. Dediğim gibi yol bomboş. Şimdi var ya, üf efsane, trafik de yok, bir şey de yok. Akalım gidelim kanka. Akalım akalım. Hadi. Aa, benzinim bitmek üzere.
Püh. Püh. Suya girdik ya. Püh. Her tarafım ıslandı ya. Şu hale bak ya. Ve arkadaş böyle şey mi olur ya? Şansın da bu kadar iyi mi? Lastik var ya full ıslak. Şu an şöyle şöyle yapıp lastiğimi düzelttirmem lazım. Toprak falan olsun, toz toplasın. Sudan arındırmam lazım. Yoksa hızlı gittiğimiz an virajlarda patlarız. <laughs> Neyse lan var ya, olaya bak. Bir hızlı gidelim dedik. Neyse geri dönüşte alırım. Daha yeni yanıp sönmeye başladı çünkü. Geri dönüşte benzin alırım artık, yapacak bir şey yok. Yalnız var ya sabah gazlama bir de serin ya şu an var ya, o kadar çok hoşuma gitti ki gazlamak. Uzun zamandır bu şekilde gazlamıyoruz. Havalar çok sıcak. Bir de çok fazla trafiğe denk geliyoruz. Zaten izleyenler bilir. Yani her yeri sulamışlar anasını satayım. Bu ne böyle? Oğlum harbiden çok özlemişim kışın böyle gazlamayı ya. Ya tam kış sayılmaz, yine sıcak aslında ama bayağı iyi, hoş yani. Samet niye gelmiyor? Normalde basar gider. Ne oluyor öyle? Yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Oğlum harbiden bu yollarda bu kadar rahat gazlamayı çok özlemişim ya. Şu keyfe bak arkadaş. Çok iyi be. Abo. Gaz kes. Anam! Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç, çok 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 çok. Evet be, atlattık. Güzel. Ah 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 ah. Oh, tank flapper da yiyoruz, çok güzel. Nasıl oldu lan o? Ben korktum. Oğlum şu yolun boşluğuna bak. Çok eğlenceli değil mi? Oğlum gazı hafiften böyle köklediğimde arka lastik sarıyor. Ya drift atıyormuş gibi oluyor, o yüzden virajlarda sakin kullanmam gerekiyor. Ne oluyor öyle? Hadi artık biriniz birbirinizi bir sollasanız da biz de geçsek. Aynı hızla gidiyorsunuz oğlum. Alo.
Millet daha uyuyor anasını satayım, biz gazlamaya çıktık. Dayı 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 dur. Oo, en sevdiğim viraj. Bir sağ, bir sol. Anam, yol bozuk, yol bozuk. O çıkıntı ne oğlum? Doğru. Ben bunu unuttum. Eskiden yoktu o. Rahatlıkla dönüyorduk da şimdi o tümsek gibi bir şey olmuş. Taş falan yapışmış. Ne olmuşsa artık. Çok kötü ya. Bence zevkliydi. Bence zevkliydi. Bak bu videoda az konuştum. Sonra demeyin işte konuştuğunda egzoz patlamaları ne olsun, motor sesi ne olsun duymadık demeyin. Yani yeterince gazladık diye düşünüyorum sesli bir şekilde. Ay, ay. Boşa almıştım oğlum ben. Var ya, bunu arada yapmak lazım. Çünkü her zaman yakalayamazsın bu anı. Çok trafik oluyor. Çok insan oluyor. Bir kere sıcak oluyor ya. Sıcakken böyle gazlamak çok sıkıntı değil mi? Hele hele ekipmanla falan. O yüzden böyle sabah serinlikte böyle hava daha yeni aydınlanmaya başlarken bir gazlamamız yok mu bir daha? Tam ekip böyle düşünsenize, herkes geliyor falan böyle. Sabah böyle uzak bir yere ama böyle yakın bir yere değil. Yorumlarda belirtin, ben de arkadaşlara diyeyim ki şu kadar bak kişi istiyor, bunu yapmalıyız diyeyim. Direkt buradan dümdüz gidiyoruz kanka. Ama normalde buranın da yeşil yanması lazım ya. Heh, yandı. İsyan edince yanıyormuş demek. Ama size bir şey diyeyim mi? İlerideki kırmızı ışığa yakalanacağız. Dayı tam yolun ortasında gidiyor ha, keyfe bak.
Sana mı soracağım aslanım?
Sabah tabii kimse yok. Samet niye o kadar geride kaldı? Ulan sabah sabah düşünsenize, uyku sersemine biri yolun ortasına atlıyor falan. Ulan yine nereden geldi aklıma şu yaya kazaları falan filan ya. Deli olacağım abi. Bak ben en son 2 sene 3 sene önce... Ay! Dalın lan dalın. <laughs> Kuşlara bak, uçmuyor da pezevenkler.
Ne diyordum? Ha, 2-3 sene önce böyle bir düşünceye kapılmıştım. Hatta daha fazla da olabilir. Abi yaya çarpmıştık. Yine aynı şeyler oluyor gibi hissediyorum. Şu an olmasın olmasın. Yok bir şey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Geri dönüşte tekrardan çekeriz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha?
Yolu biliyor musun buradan?
Dümdüz gidiyorum buradan orada.
Tamam hadi götür, ben burayı bilmiyorum, ilk defa geldim.
Hadi. Ya yalanlı. Arka caddedeydik. Kamera açılmamış, buraya kadar geldik. Neyse artık. İyi ki gördüm kameranın açılıp açılmadığını. Arada kontrol etmek lazım yani. Şimdi aynı şekilde geri dönmeyi planlıyoruz ama şimdi saat 8:45, bayağı böyle uzun süre, böyle 1 saat 2 saat kaldık. Şu an trafik bayağı çok fazla olacak büyük ihtimalle. Artık yapacak bir şey yok. Hemen bir yemek yer şey yaparız dedik ama muhabbet uzun sürdü. Yapacak bir şey yok.
Gene mi sen?
Yolumuza devam ediyoruz aynı şekilde. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Aa, kırmızı ışık. Yeşil oldu. Şimdi Yeşildere'ye doğru ışınlanalım. Yeşildere'de basmaya devam edelim. Eğer trafik olmazsa saat 8:46. Trafik olduğunu düşünüyorum ama olduğu kadar artık yapacak bir şey yok.
Yavaş yavaş oluyor.
Ara ara bir şey olmaz kanka.
<laughs> Arkadan küfür yedin, haberin olsun. Küfür yedin dayıdan. Böyle yaptı, sana baktı, hı yaptı böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Woo! Evet, şimdi buraya döndükten sonra deli dehşet trafikle karşılaşacağız galiba. Şöyle şurada baksana, parlaklığa var ya, burada ne anlanır ha arabayla. Trafik yok.
Oğlum egzozun güzelliğine bak ya. Nasıl yol istiyor görüyor musun? Vah. Hava ısınmaya başlamış. 1-2 saat önceki gibi değil yani. Baksana egzoz sesi o kadar çok fazla ki. Korna sesi duyulmuyor egzoz sesinden. Evet, bu Doblocu abimiz büyük ihtimalle yol vermeyecek. O yüzden ben de Samet'in yaptığı gibi şöyle makas atmak zorunda kaldım. Radar vardı galiba. O yüzden yavaşladık anladığım kadarıyla. Oy. Naked motorla top speed yapılmıyor ki arkadaş. Çok fazla rüzgar rahatsız ediyor ya. Benimki niye patlamıyor o kadar?
Oo, Samet'in en sevdiği viraja geldik. Oo, ne oluyor? Trafik var. Samet yapma çocuğum bak. Niye öyle aralardan falan giriyorsun ya? Virajdayken yapılacak şey mi bu? Oğlum bir şey diyeceğim. 3'e girmedi. Aniden gaz kesti. Neden olduğunu bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Süspansiyonu patlatmış olabilirim. Çok hızlı indim çünkü. Umarım süspansiyon patlamamıştır. Biraz yavaş girdik ama yapacak bir şey yok. Samet Teker. Oğlum niye konuşamadım? Samet Teker denedi. Hayır hayır hayır. Açılıyoruz açılıyoruz açılıyoruz. Aa, lastik kayacak gibi oluyor. Dur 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 dur. Yavaşla yavaşla yavaşla. Gaz aç gaz aç gaz aç. Niye olmuyor ya? Bak yine aynısı oldu. 2'den 3'e çekemedim. Neden acaba? 2'dir yapamıyorum. Ya ben şu teker olayını bir çözemedim ya. Bu motor bazen çok güzel geliyor tekere, bazen gelmiyor. Anlam veremedim yani. Eğlenceli miydi gençler? Videonun sonlarına yaklaşıyoruz. İstemsizce gaz açayım dedim, tekere geldi, görüyor musun? Sonra bir de diyorsunuz ki mt07 diye başlanır mı? Ya tabii, görüyor musun? Ben istemsizce bak ne kadar düz düz. Bak ne?
Orada takipçi var diye mi?
Ne?
Orada takipçi var diye mi?
Kanka onu hiç düşünmedim ha, evet o da aslında ama bir de polis oluyor genelde orada. O yüzden.
Arkadaşlar
Evet, biri Twitch'teyken donate atmıştı. Abi dedi işte şu yolda patlatmayın egzoz, uyurken rahatsız oluyorum falan filan dedi. <laughs> Ben de tamam kardeşim kusura bakma bir daha yapmam dedim. O yüzden gitmedim. Yani onu hiç düşünmedim aslında ama.
Ya patinaj çekme, gaz kaç gaz. Ben ivmelenme istiyorum kardeşim. Böyle bir lastik tutsa çok güzel olacak ya. Güzel bir lastik aslında olsa. Mesela eskiden Metzeler bana sponsor olmuştu. Bu altında olan lastik sponsorla aldığım bir lastikti. Keşke bir daha biri bana sponsor olsa da lastik alsam. Lastikler de o kadar çok fazla pahalı ki artık. Yani ateş pahası. Biraz zor yani lastik, sıfır lastik almak. Burası da Samet'in yanlama yeri. Bakalım ben yanlayabilecek miyim? Burası da benim teker yerimdi. Ama lastik kayıyor. Oğlum lastik kayıyor. Bak devir yükseliyor ama gitmiyor. Tekere gelmiyor. Neden? Lastik arkadan sarıyor öyle. Gücü alamadığı için kayıyor. Yapacak bir şey yok. Sonra diyorsunuz ki tekere niye alışamadın daha? Yok şöyle yok böyle. Çok çok güzel bir yol olursa tekere alıyordum işte.
Benzin 20-18.
Güzel.
Abi değil mi?
20 lira olmuş. Güzel. Benim de benzinim bitmek üzere, bir dahaki çıktığımda fullleyeyim bari.
20'nin altına inerse rahat rahat çıkarız artık.
Aynen. Bayağı gazlarız. Oh be, benzin de ucuzluyor. Umarım bir daha zam gelmez. Çünkü çok korkuyorduk, tamam mı? Her çıktığımızda 200 lira 300 lira benzin gidiyordu. Ya gazladığımız zamanlar öyle söyleyeyim. O yüzden çok fazla gazlama videosu falan gelmiyor. Böyle arada sırada geliyor. Ay, çok tatlı bir kedi var orada. Dur abla, abla sakın gaza basma. Oğlum şu tatlı kediye bak. Seni alayım mı? Evlatlık edineyim mi seni? Çok tatlı. Ha geliyor. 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 Geliyor bak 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 şu tatlılığa bak. Gel seni götüreyim eve götüreyim. Neyse yeşil yandı. Kendine iyi bak. <laughs> Oğlum çok tatlı değil miydi ya? Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.